Hemen
Haberler sun bakalım Fahrettin.
Haberler anlat bakalım hadi.
Haberleri veriyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu, Tayyip Erdoğan'a yalancı olarak nitelendirirken de şöyle dedi. Tayyip'in yalancı olduğunu söyleyen Kılıçdaroğlu, artık Tayyip yalancıdır, paravracıdır dedi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de Erdoğan Öcalan'ı nasıl besledin diyerek hesap soracak. Bahçeli Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olduğunu, Cumhurbaşkanı olabilmesi içindeki de vatandaşı da bitirdiğini bildirdi. H D P Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, I D P Genel Başkanı Ufuk Iras'la görüştükten sonra hükümeti yıkacaklarını bildirdi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli şöyle dedi. Bahçeli terör örgütü P K K lideri Abdullah Öcalan'ı da kendisinin beslediğini doğruladı. H D P Genel Başkanı Demirtaş, terör örgütü P K K lideri Abdullah Öcalan'ı da Erdoğan'ın beslediğini doğruladı. H D P Genel Başkanı Demirtaş şöyle dedi. Demirtaş, terör örgütü P K K lideri Öcalan'ı da kendisinin beslediğini dediğini bildirdi.
Teşekkürler ediyoruz Fahrettin abi. Devam ediyor musun?
İsrail'in işgal altındaki Batı Şeria'ya Gazze şeridi bombalandı. Meclis Başkanı Arınç istifa edecek. Arınç istifa ettiğinde de e, kendi milletvekillerine götürecek. D S P Genel Başkanı Zeki Sezer Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olduğunu, Cumhurbaşkanı olabilmesi için de de vatandaşları da bitirdiğini bildirdi. Terör örgütü P K K lideri Öcalan'ı da kendisinin beslediğini, kendisinin artık yalancı olduğunu açıkladı. Ee, haberleri dinlediniz. Bitmiştir.
Teşekkürler Fahrettin abi. Teşekkürler ediyoruz. Sağ olun.
Otur gel.
Bugün, bugünün haberleri değil mi bunlar?
Benim haberlerim.
Tamam.